De çok duyarak okuyorsun Volkan. Türküleri söylerken kendinden geçiyorsun, yaşıyorsun.
Müzikte nüansı çok seviyorum. Evet yani müzik, evet. Yani işimi iyi yapmaya çalışıyorum.
Çok, çok da iyi yapıyorsun.
Bir de her ne kadar kendi mekanım değil mi?
Volkan'ı gidip şeyde dinlemek lazım. Kendi yerine dinlemek lazım. Sahiden de orada
Yerin nerede?
Ben karşıda
karşıda
Karşı.
kendi Şimal barımda çalıyorum aslında da orada şunu anlattık insanlara: bağırmanın şarkı söylemek olmadığını,
Kartal'da.
Kesinlikle.
atlayıp vurmanın eğlence olmadığını, kadını yanında yürüten, hatta önünde yürüten, yere tükürmeyip ambulansların peşinde takipçilik yapmayan insanlar bizi dinlemeye geliyor.
Bravo hocam.
Evet.
Evet.
Çünkü yaşamak çok ciddi iş, sanat çok ciddi iş ama insana saygı yaşamak kadar ciddi iştir.
Tabii. İnsan olmak ayrı bir özellik isteyen bir şey.
Kesinlikle.
Herkes insana alındı. Ama inanıyorum ki sizler gibi kaliteli, <coughs> özüne sahip çıkan insanlar olduğu sürece biz değerlerimize tekrar sahip olmasını bileceğiz, değil mi değerli konuklar?